Görenleri şaşkına çeviren bu görüntüler İzmir Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisinde çekildi.
Bu hastayı da yanına alalım. Tamam geldiler.
Hastanedeki tadilat sırasında elektrik kesilince kalp krizi nedeniyle getirildiği hastanede gözlem altında tutulan bir hastaya el feneri ve cep telefonu ışığından yararlanılarak müdahale edilirken bir hasta yakını da bu anı cep telefonuyla görüntüledi.
Hastalar bu şekilde terliği oluyor.
Geçmiş olsun. Elham'ya anlattım durumu, tamam.
Eyvallah. Işık kaynağı diye bir şey var. Kalp krizi geçiren hastamız.
Sevki yapıldı mı biliyor musunuz? Yazdınız mı?
Yaklaşık yarım saat boyunca acil servis yoğun bakım biriminin karanlıkta kaldığı bildirildi. Hastanenin yöneticisi ise acil serviste tadilat sebebiyle elektrik kesintisi yaşanmadığını belirterek 6 saniye içinde jeneratör devreye girmektedir dedi.
Kaç yaşındasın sen? Kaç numara?